Selam millet! Sizleri yeniden görmek ne harika. Bu hafta Mobile Legends ekibi size Gaddar Savaşçı Aulus adında yepyeni bir kahraman getiriyor. Aulus, Leoninlerin gücünü kanıtlamak için can atan minik bir dostumuz. Ve bunu en iyi ortağı destansı baltasıyla birlikte yapacak. Savaşın ön safhalarında geçen yıllar Aulus'un karakterini geliştirdi. Ve aynı zamanda savaşma şeklinde derinden etkiledi. Lafı daha fazla uzatmadan bu kahramanın nasıl savaştığına gelin bir göz atalım.
All their weaknesses must be exploited.
Pasif, Savaş Ruhu. Aulus bir hedefe hasar verdiğinde baltasına savaş ruhu birikimi eklenir. Sonraki birkaç saniye boyunca temel saldırılarının hem fiziksel saldırısı hem de fiziksel zırh delmesi oldukça artar. Savaş ruhu tam birikime ulaştığında Aulus'un hareket hızı ve temel saldırı hasarı da artar. Birinci beceri. Saldır Aulus. Aulus, hücum butonuna basılı tutulduğunda hareket hızını artırır ve ön taraftan gelen hasarları azaltır. Beceri etkisi sona ermeden önce buton bırakılırsa Aulus öfkesini açığa çıkarır ve baltasıyla yere darbe indirerek yakındaki düşmanlara hasar verir ve aynı zamanda onları yavaşlatır. İkinci beceri. Balta gücü. Aulus, baltasını savurarak yelpaze şeklinde alanda bulunan düşmanlara fiziksel hasar verir. Beceri tarafından hasar alan ve minyon olmayan hedeflerin sayısına bağlı olarak Aulus'un temel saldırıları birden fazla kez gelişir. Minyon olmayan herhangi bir hedefi ıskalarsanız endişelenmeyin. Yine de gelişmiş bir temel saldırı garantidir. Gelişmiş saldırılar Aulus'un saldırı hızını büyük ölçüde arttırır ve her temel saldırıdan sonra bir miktar HP yeniler. Ulti. Sarsılmaz öfke. Aulus ultisini her yükselttiğinde baltası için önce bıçak, sonra çekiç ve son olarak da kabzadan bir parça yapar. Bıçak yapımı temel saldırıların verdiği fiziksel hasarı kalıcı olarak arttırır. Çekiç yapımı fiziksel can çalmayı kalıcı olarak artırır. Kabza yapımı ise saldırı menzilini ve ikinci becerinin isabet alanını kalıcı olarak artırır. Aulus ultisini kullandığında baltasını kaldırır ve yere darbe indirerek bir hat üzerindeki düşmanlara fiziksel hasar verir. Yere vurmasının ardından yerde yanan bir iz belirir ve o izin üzerinde yürüyen her düşman fiziksel hasar alarak büyük ölçüde yavaşlar. Koridor aşamasında Aulus, düşmanları dürtmek ve pasif biriktirmek için balta gücü becerisini kullanabilir. Zamanı geldiğinde ise saldır Aulus becerisiyle düşmanlara yaklaşabilir ve balta gücüyle düşmanı öldürene kadar temel saldırılar yapabilir. Takım savaşı sırasında saldır Aulus becerisiyle düşman kalabalığını yarabilir ve sarsılmaz öfke becerisiyle birçok düşmana devasa hasar verebilirsiniz. Hemen ardından balta gücü ve çoklu temel saldırılarla hasarınızı devam ettirerek savaşın seyrini değiştirebilirsiniz.
Üç düşman müttefiklerimize saldırıyor. Neyse ki Aulus, saldır Aulus becerisiyle araya giriyor ve düşmanları yavaşlatmayı başarıyor. Ardından sarsılmaz öfkesini açığa çıkarıyor ve tüm düşmanları ateşe veriyor. Tüm bunlardan sonra Aulus, balta gücüyle temel saldırılarını kullanarak devasa hasar veriyor ve düşmanların işini bitiriyor. Ancak birisi kaçmaya çalışıyor. Lakin full savaş ruhu birikime sahip Aulus'tan kaçmak öyle kolay değil. Balta gücüyle temel saldırıların güçlü kombinasyonuyla Aulus bir düşman daha alaşağı ediyor. İşte hak edilmiş bir 3'te 3. Ve Gaddar Savaşı Aulus da bu şekildeydi. Aulus hakkında daha fazla püf nokta ve taktik için Kahraman Akademisi ile Mistiğe giden yolu takip etmeyi unutmayın. Şafak Vadisi'nde görüşmek üzere.